Saat on üç, gün ortasına hoş geldiniz sayın seyirciler. Uyuşturucuyla mücadele haftası kapsamında Doğayı Hisset sloganıyla etkinlik düzenlendi. Etkinliğe Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Başbakan Ersan Saner de katıldı. Cumhurbaşkanı Tatar etkinlikte yaptığı konuşmada bu topraklarda yaşayan herkesin, gençlerin ve çocukların geleceği için birlikte uğraş verdiğini söyledi. Başbakan Saner de uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadelede gençlerin sportif ve sosyal aktivitelere yönlendirilmesinin önemine vurgu yaptı.
Uyuşturucuyla Mücadele Haftası kapsamında Alsancak'ta etkinlik düzenlendi. Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu himayesinde Medi Foundation işbirliğinde ve Alsancak Belediyesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen Doğayı Hisset Şöleni Alsancak Belediyesi Özgürlük Milli Parkı'nda yer aldı. Etkinlikte konuşan Medi Foundation Başkanı İsmet Medi, toplumun geleceği olan gençlerin bağımlılık ve uyuşturucu gibi kötü alışkanlıklardan uzak kalması için sportif ve sosyal etkinliklere yönlendirilmesinin büyük önem taşıdığına vurgu yaptı. Yaşama Sporla Bağlan Derneği Başkanı Umut Madenoğlu da gençler ve çocukları uyuşturucu ve bağımlılıktan uzak tutmak, bu konuda farkındalık yaratmak amacıyla düzenledikleri etkinliklere destek veren herkese teşekkür etti. Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu Başkanı Hasan Karaokçu da komisyonun kurulduğu günden beri Çocuklara Sevgi Aşılıyoruz projesiyle çocuklar ve gençleri uyuşturucu ve kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için birçok sportif ve sosyal etkinlik düzenlediklerini anlattı. Alsancak Belediye Başkanı Fırat Ataser de yöneticiler olarak amaçlarının çocuklar ve gençler arasında bağımlılık ve uyuşturucuyla mücadele konusunda farkındalık yaratmak olduğunu söyledi. Etkinliğe katılan Başbakan Ersan Saner, sporun doğayla iç içe olmanın ve doğayla entegre olarak yapılacak sportif faaliyetlerin insan yaşamı için büyük önem taşıdığına dikkat çekti.
Dolayısıyla gençler, sizlerden bir tek şey istiyoruz. Kendinizi yetiştirmek için öğretmenlerinize güvenin. Boş zamanlarda kendinizi geliştirmek için yapmış olduğunuz eğitimsel aktivitelerin yanında spordan asla uzak durmayın. Ve böylece hem toplumumuza hem de gelecek nesillere bırakacak çok daha güzel bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni hep birlikte yaratalım.
Alsancak Karşıyaka arasındaki yol çalışmasına da değinen Başbakan Saner, yedi yıl önce temellerini attıkları yolu yeniden devraldıklarını, bu yolla ilgili sıkıntının bölge halkı yanında hükümetin de ülkenin de sıkıntısı olduğunu dile getirdi ve yolun tamamlanması için gerekenin yapılacağını ifade etti. Başbakan Saner, Girne Amerikan Üniversitesi'nden Sağlık Bakanlığı'na devredilen hastane ile ilgili olarak da en kısa sürede ihaleye çıkılacağını ve Girne bölgesine yeni bir hastane kazandırılacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da etkinliğin büyük anlam taşıdığına vurgu yaparak organizasyonun gerçekleşmesine katkı koyan herkesi kutladı.
Öylesine güzel bir ülkede yaşıyoruz ki bunun değerini çok iyi bilmek lazım. Ve işte burada onu görüyorum. Pırıl pırıl çocuklarımız, pırıl pırıl gençlerimiz ve inşallah çok daha sağlıklı, çok daha gerçekten üretken ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne faydalı gençler.